Sevgi ve barışın hüküm sürdüğü bir dünya. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi
Barış çocuğun gördüğü bir düştür. Biz de o düşü yaşatmaya devam edeceğiz. 1 Eylül Dünya Barış Gününüz hepinizin kutlu olsun arkadaşlar.
Ne yazık ki tüm kavramların içinin boşaltıldığı gibi barış kavramının da sadece her yıl ya da yeri geldikçe, sırası geldikçe süslü cümlelerle ve romantik taleplerle dile getirildiği bir dönemden geçiyoruz. Oysa içinde bulunduğumuz süreç bizi bambaşka sorgulamalara yöneltmeli. Çünkü barış nasıl temel bir insan hakkıysa aslında barışı sürdürebilmek ya da var edebilmek için artık savaşların olmadığı eşitlik ve adalet taleplerinin de ötesinde, daha da üzerinde, daha geniş bir perspektiften barış için çaba sarf etmemiz gereken bir dönemdeyiz.
Bu ülkede kavgaların, savaşların, tankların, topların sustuğu, herkesin kardeşçe, halkların kardeşliğini iç içe yaşayacağı, renklerin kardeşliğini iç içe yaşayacağı bir barış için mücadele etmeye, yan yana durmaya her zaman ihtiyacımız var. Nasıl başladı 1 Eylül Dünya Barış Günü? Nazilerin Polonya'yı işgal ettiği gün ve 2. Dünya Savaşı'nın çıktığı gün itibariyle 1 Eylül Dünya Barış Günü'nü hep birlikte kutlamaya başladık.
Hepiniz biliyoruz ki barış artık bir temenni olmaktan çıkmış. Savaş bütün dünyada bir politika haline gelmiş. Hepimiz de biliyoruz, Birinci Dünya Savaşı'ndan başlamıştır emperyalist paylaşım savaşları. Bu savaşlar bir tercih değil, bu savaşlar bir politika. Dünyanın her yerinde var bu. Nerede bir petrol kuyusu var, orada bir savaş var. Nerede bir çıkar var, orada bir savaş var. Nerede bir silah tüccarı var, nerede bir silah kullanılacak yer var, orada savaş var. Bunu herkes görüyor. Bunlar artık temenniyle çözülecek işler değil.
Sözlüklerde barış kelimesinin anlamı için kavgadan, huzursuzluktan, savaştan uzak olma, sulh diye yazar. Onun için barış herkesin işidir. Barışı sürdürülebilir kılmak, kavga etmeden yaşamak, huzursuzluk çıkarmamak ve silahların konuştuğu savaş ortamından uzak kalmak herkesin görevi olmalıdır. Ülkeleri yöneten liderlerden sade vatandaşa kadar herkes barış için sorumludur. Barış olmasaydı savaşın iğrenç yüzü ortaya çıkmazdı. İşte bu nedenle 600 süren ve 80 milyon insanın hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı tarih olan 1 Eylül Dünya Barış Günü, savaşsızlığın ne anlam ifade ettiğini ve barışın ne kadar gerekli olduğunu hatırlamamızı sağlıyor. Barış, özgürce yaşamayı, toplumsal kalkınmayı, kültürler arası anlayışı, ekonomik istikrarın temelini oluşturur. Barışın olduğu topraklarda insanlar düşünce ve ifadelerini serbestçe dile getirirler. Bu topraklarda yaşayan bizler barışın anlamını ve değerini en iyi bilenlerdeniz. Binlerce yıldır savaşın ve çatışmanın yaşandığı bu coğrafyada barış her zaman en kıymetli kavram olmuştur. Çatışmaların ve silahların sustuğu, komşularıyla barış içinde yaşayan bir ülke olmak istiyoruz. Sınırları içinde yaşayan farklı inançların, kültürlerin, kimliklerin barış içinde kardeşçe yaşayabildiği bir Türkiye istiyoruz. En önemlisi de Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya tarihine giren yurtta barış, dünyada barış sözüne sadık kalmak istiyoruz. Amacımız kardeşliğin, sevginin ve hoşgörünün paylaşılarak pekiştirildiği, kavganın ve kıyımların olmadığı, silahların sustuğu, nefretin ve korkunun yerine iyiliğin ve umudun çoğaldığı bir dünyada yaşamak. Bugün yükselecek beyaz güvercinler hepimizin huzuru olsun ve hepimizi insanca, dostça ve kardeşçe birbirimize bağlasın diyorum. 1 Eylül Dünya Barış Günü kutlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Yurtta sulh, cihanda sulh diyen bir atanın evladı olarak burada konuşuyorum. Onun sözleriyle sizi selamlamak istedim. Maalesef bizim coğrafyamız var olduğu tarihten bugüne hep kan, gözyaşı ve savaşlarla anılmış. Bugün hala Suriye'de süren savaşın bize katkısının ne olduğunu buralarda tartışmak istesek çok çok uzun zamanımızı alır. İnsanın insana yaptığı en büyük kötülüktür savaş. Oysa insanın insanla birlikte mutlu yaşayacağı şeyin adıdır barış. Barış, insanın en büyük yolculuğunun ürünüdür. Vicdanıyla beyni arasındaki yolculuğun, yani bir yanıyla barış vicdanidir. Bugün Afrika'dan Rusya ve Ukrayna'ya ve Suriye'ye, Orta Doğu'nun her kesiminde savaş var. Dünyada bir yerde savaş varsa dünyanın geri kalan bütün ulusları o savaştan maalesef payını alıyorlar. Artık dünya birbiriyle entegre bir halde, bizim payımıza da göçmenler düştü, bizim payımıza da ülkemizin işgali düştü. Biz insanların mutlu olabileceği en basit şeyin, en maliyetsiz şeyin barış olduğunu biliyoruz. Savaşın iki kazananı var. Bir yayılmacılar, bir de silah tüccarlarıdır. Biz bunlara karşı olduk olalı, Türkiye kuruldu kurulalı, Ulu Önder'in lafında sözünün Rehber edinip inadına barış diyen insanlardanız. Hep birlikte barışlı günlerde mutluluklar dilerim.
Bu anlamlı günde küresel topluluk olarak barışın değerini hatırlatıyor, insanlığın ortak çabalarıyla daha adil, daha güvenli ve daha sürdürülebilir bir dünya yaratma taahhüdümüzü yineliyoruz. 1 Eylül Dünya Barış Günü, barışın ve hoşgörünün her türlü çatışmanın üstesinden gelebilecek gücü simgeler. Tüm dünyada yaşanan çatışmalar, savaşlar ve insan hakları ihlalleri, barışın ne kadar hassas ve kırılgan bir değer olduğunu bir kez daha göstermektedir.
Barış güvercini uçsun dünyada.